Merhabalar, ben Doktor Önder Ergin, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanıyım. Bu videomuzda uygun oturma biçimi nasıl olmalı onlardan bahsedeceğiz. Özellikle masa başı çalışanlar için bu son derece önemli. Bir kere vücudumuzda kalça, diz ve ayak bileği 90 derece pozisyonu önemli. 90 derecede olmalı. Ayaklarımız yere temas halinde olmalı. Oturduğumuz sandalyede bel, sırt, boyun ve kol kısımları ayarlanabilir özellikle olmalı mümkünse. Belimizdeki boşluk desteklenmeli ya sandalye tarafından ya da ufak bir pet, yastık tarafından desteklemeliyiz. Tabii ekran önemli. Ekran başı, masa başı çalışanlar için. Ekran tam karşımızda dik olmalı ve vücut eğilmeden bakabilmeli. Gerekirse ekranın altına bir yükseklik, bir platform konup bu özellik sağlanabilmelidir. Karşıdan bakma önemlidir ve 90 derece ayak bileği, diz, kalça ve omurga açımızı koruyarak devam etmeliyiz. Tabii oturup saatlerce çalışmamalı, arada mola istirahatleri de ihmal etmemeliyiz. Herkese sağlıklı ve bol hareketli günler diliyoruz.